Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün kenarını yeni tığladığım ve videolarda ilk kez kullandığım bir yazma var elimde. Şöyle desenini açıp göstermek istiyorum. Hem renklerini hem de desenini çok beğenerek seçtiğim yazmalardan bir tanesi. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Oyam için hazırladım. Güzel bir örnek düşündüm bu yazmamın kenarında. Ve bu yazmam için Instagram'dan bir takipçimin isteği olan bir örneği bugün sizinle paylaşacağım. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak benim daha önce paylaştığım tığlama ile ilgili videomu izleyebilirler. Orada bütün detaylarımı yavaş yavaş anlatmıştım. İnşallah yapamayan arkadaşlar yararlanabilir. Hemen iplerimin numaralarını söyleyip başlamak istiyorum. Yazmamın kenarını tığladım. İpim içindeki koyu yeşil tonuna uygun Altın Başak 3 numara yeşil. Çok güzel petrol tonu var içerisinde. Bunun için tercih ettiğim ipim Altın Başak marka 745 numara. Sarı ipim Altın Başak 413 numara hardal sarısı için. Ve böyle pembe mor arası Altın Başak 87 numarayı düşündüğüm bir renk vardı. Tığımı da gösterip başlamak istiyorum. Tığım da 21 numara arkadaşlar. Hemen oyamıza başlayalım. Zor bir model değil. Büyük bir ihtimalle çabucak yapabileceğiniz örneklerden diyebiliriz. Üst kısmı fıstık olacak. Fıstık oyası yapamayan arkadaşlar da YouTube'un arama kısmına yine püf noktalarıyla fıstık oyası yapılışı yazdıklarında benim uzun zaman önce paylaştığım detayları yavaş yavaş anlattığım bir videom var. Onu bulabilirler. Hemen başlamak istiyorum örneğime. Hemen çimenimiz için ilmeğimizi oluşturalım. Bir an önce modelimizi sizinle paylaşalım. İlmeğimi oluşturdum. Geldim arkadaşlar, şöyle göstereyim. Tığ battının altından giriyorum. Sık iğne ile ipimi buradan tutturdum. Burada hemen bir tane zincir çekiyorum üstüne. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Önce bir çıktım, sonra iki çıktım, sonra iki çıktım. Burada böyle minik bir yuva oluştu. Oluşturduğum yuvamın üstüne iki tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Oluşan yuvadan girdim. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım, yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. İki çıktım, iki çıktım, 2 çıktım. 2 defa doladım. Önce bir çıktım. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. Yine 2 defa doladım. Yine önce bir çıktım, sonra 2 çıktım, sonra 2 çıktım, sonra yine 2 çıktım. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Böyle 5 zincirimi. Sonrasında burada üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 6 tane zincirimle 1, 2 tane tığ battı boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Şöyle oluyor, göstereyim. Bu çimen Instagram'da bu ara çok popüler, mutlaka görmüşsünüzdür. Buradan bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim.
Önce bir çıkıyorum, sonra iki çıkıyorum, sonra iki çıkıyorum. İki tane zincir çektim üstüne. Bir defa doladım, ikişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine iki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım bu şekilde. Yine üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Son yaptığım trabzanımın önünden 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle de tığ battıda iki tane boşluk bırakıp üçüncünün altından giriyorum. Bu şekilde oldu. Hemen bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından 1 çıktım, 2 çıktım, 2 çıktım. 2 tane zincir çekiyorum üstüne çimenim için. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa doladım. 2 2 2 çıktım. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Yine 2 defa doladım. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne 5 tane zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Burada 2 tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum tığ battıda. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Bu bir bölümü zincirden gittiği için ütülendiği zaman kendini daha güzel belli eden modellerden bir tanesi oluyor. Hemen bir tane daha yapacağım. Sonra üst kısmının nasıl yapıldığını, nasıl süslendiğini göstereyim size. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 2 zincir çekiyorum. Bir doladım. 2 2 çıktım. Bir doladım. 1 2 2 çıktım. 2 doladım. 2 2 2 çıktım. 2 doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine 2 doladım. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 5 tane oluyor bu şekilde trabzanlar. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. 2 tane tığ battıda boşluk bırakıp üçüncüden giriyorum. Şimdi üst kısmı nasıl yaptığımı göstererek devam edeyim arkadaşlar. Üst kısım için size 3 tane renk göstermiştim. O 3 rengimi kullanarak yapacağım. Önce şu renkle başlamak istiyorum. Çok sık kullandığım bir renk değil. Bu nedenle önce bunu kullanmak istedim.
İlmeğimi oluşturacağım ipimle. Geldim çimenimin üstüne. Şurada küçük 5 zincir çekerek yuvalar bırakmıştık. Bu yuvadan giriyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. 10 zincirimde ilk ilmeğimi küçük tutuyorum. 10 zincirimin altından birinci ilmeğimi de sayıyorum. 1 kabul ediyorum zincirden kalanı. 2, 3, 15 tane olacak. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hepsini birden düğümlüyorum. Aynı yerden tekrar tutturuyorum. Bir tane de üstüne sıkıca zincir çektim. Burada yaptığımız fıstığımızı kesiyorum ben. Yanına hemen mor ipimle devam edeceğim. İlmeğimi oluşturuyorum yine. Geldim. İpimi tutturdum ikinci yuvadan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. 10 zincirimin altından giriyorum. Ve tığımın üstüne 15 tane ilmek topluyorum. Şu anda benimki 4 oldu. Altından geçiyorum, içinden geçiyorum. 6 oldu. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hepsini birden. Tığımın üstündeki görüntü bu şekilde. Hepsini birden topladım, düğümledim ve aynı yuvadan tekrar kapatıyorum. Burada yine ipimi keseceğim. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. İpimi keseyim. Çimeni de biraz daha göstermek istiyorum. Modelim bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben hemen çimenimi birazcık daha arttırmak istiyorum. Çünkü bu modele devam etmek istiyorum. Anlattığım şekilde giderseniz eğer siz de anlattığım sayılarla hiç problem yaşamadan modeli tamamlayabilirsiniz. Modeli örnek mendilinin kenarında denemeden zaten sizinle paylaşmıyorum. Zaman zaman da bunu videolarda dile getiriyorum. Bu nedenle istediğiniz sonucu benim anlattığım sayılarla yaptığınızda elde edebilirsiniz. Herhangi bir şekilde bir problem yaşamazsınız. Aynı şekilde yapıyoruz ve modelimize devam ediyoruz bu şekilde.
Yine 2 defa doladım. 1 çıkıyorum, 2 çıkıyorum, 2 çıkıyorum. Yine 2 çıktım, yine 2 defa doladım. Aynı şekilde 1 çıktım, 2 çıktım, 2 çıktım, 2 çıktım. Üstüne 5 tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. 2 tane atlatıyorum tığ battıda. Üçüncünün altından giriyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar modelimin çimenine. Bence çimeni de kolay. Üzerinin yapılışı da kolay. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Benim hoşuma giden modellerden biri oldu. Kolay ve bu arada çok fazla sipariş edilen bir model. İnşallah siz de eğer siparişle çalışıyorsanız bol bol sipariş alırsınız bu modelden. Modelimi şöyle bir kez daha göstermek istiyorum. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum.